Apartment games.
Casino Pro'dan herkese merhabalar. Bugün 10.000 TL'lik takipçi kasam var.
Now for this one.
31'i bekliyordum. 31 geldi.
Last losers.
Hemen oynayacağım. Şu şekilde. Çok sayı alıyorum. Evet, gerçekten çok sayı alıyorum. Ben bu kadar sayıyla oynayan adam değilim. Ama masayı izliyorum. Abi çok fena hile var. Masayı izleyen, gören anlar. Neredeyim? Kaç gündür yokum. Hoppa.
The winning number
Gördünüz yani, şu anda anlatmaya <laughs> gerek yok yani. <laughs> Tamam.
18 right. December is 11 was on section.
13.750 lira yaptık.
Thank you guys. My congratulations.
3750 lirayı.
Now the change clock.
Bakın beklediğimiz sayılar da bunlar. 19, 15, 32, şu da 22.
Hello guys, I'm Christina, your new dealer for this time.
Kendi silahıyla kendisini vurarak gitmeyi deneyeceğim.
How are you?
Yani aldığım karla 40.000 TL'ye ihtiyacım var. Bir takipçi kasasındayım. Kendisi İstanbul'da büyük bir AVM'nin güvenlik görevlisi.
So guys, please tell me how's the day so far? Any times that were good luck?
Kardeşimiz 70.000 TL borçlarım var dedi. Yani bu 10.000 TL ile 70.000 TL oluyor. Yani 60.000 TL borcu varmış. Üzerine 10.000 TL'de bu krediyi çekmiş. Ya ister oyna ister oynama dedi. Hop 19. Tek tek attım.
So guys, winning number for this spin is 19 red.
Gene tek attım.
Five number from Boston section.
Gene tek attım. Evet, ister oyna ister oynama abi dedi.
My congratulations to the winners, and it's time for next steps now.
Ben bu 10.000 lirayı oynayacağım dedi.
Good luck.
Kendisi de benim uzun yıllardır takipçim. O yüzden tamam oynayayım dedim. Tekimi attım şimdi. Şu 22, 23, 33, 16. 24 alabilirdim ama gerek yok, çağırmıyor.
No more bets. Wish you a lot of luck. So guys, please tell me, how are you doing today?
Sen dedi yaparsın. Bakalım.
Are you in good mood?
40 bin liraya çıktık şu anda. 42.000 TL kasamız, hatta öyle diyeyim. 6-4 bin lirada betimiz var, 46 bin. Teklerimize devam, teklerimize devam. Yine 19 yapma be.
Winning number for this run is 19 red.
Ulan var ya.
Second time in a row.
Ananı sik.
One of coldest number in our roulette.
<clears throat> Neyse.
My congratulations to the winners, and it's time for next bets now.
Şu el bir boş geçsin.
Wish you a lot of luck.
20.000 TL'sini sağlık harcamalarında, 40.000 TL'sini de kumarda kaybettim dedi.
So guys, let's check our hot number list. Right now the hottest number is 24 black, then follows 28 black, 34 red, 22 black, and 17 black.
Vereceğim ya. Şu 19'un tekrar gelme ihtimaline karşı.
That was our hot number list.
Bir de 24'ü alsaydım keşke.
Bets closed. Good luck.
19 19 sağlı sollu attı. Şimdi şu köşe diğer köşeye düşebilir. Düşmedi diyelim. Sekli 22'ye gidebilir. Bunu alırsam zaten direkt bitmiş oluyor.
Hadi gel oğlum.
Hello.
Hadi oğlum. Tekrar mı 19? Aa,
So guys, winning number for this spin is 26 black. High even number from 0 spiel section.
Tamam, şimdi 37.000 TL param var.
Congratulations to the winners, and it's time for the next bet.
Şu ikiye kayıp verdim. Bunları şu 250'lik çiplere geçeyim.
Wish you a lot of luck. And let's check our recall number list as well.
Şimdi
I call this number right now is 9 red, 10 yellow, 20 black, 0 green, 7 red, and 23 black.
bak şu 24'ü, 33'ü, 16'yı alacağım.
That was our recall number list.
Şurayı alacağım ve double diyeceğim.
Betting time's over. Good luck. <clears throat>
Evo her zamanki Evo'luğunu yapma. Hani bir yere kadar çıkartıp geri oradan sünger gibi çekerek aşağı doğru çekiyor. Biraz stabil. Oy 11. Güzel.
Winning number for this time is 11 black.
Güzel. <laughs> Amına koydum. Topa cirit attırıyorlar ya.
Low number from 0 section.
50 bin dedik, 20.000 TL'miz kaldı.
My congratulations to all who won and next bets now. Wish you a lot of luck.
Evet, birkaç gündür yokum yani, biliyorsunuz. İşte bu yüzden yokum. Dinlenmek gerekiyor. 1 milyon lirayı yaptık, yedik, içtik. Bitcoin borsasında da birazını kaybettik. Ben tekrarlayacağım. Son saniye tekrarlama işine bayılıyorum böyle.
Betting time's over. Good luck.
Son saniye, bir saniye kala. Çayımı da karıştırayım. Kasa katlanırsa videoyu da yüklersen çok mutlu olurum abi dedi. Bir de şey dedi. Dur. Amına koyayım.
Well done, that 2 red.
Ya yanı ya. Altı yana.
One of hottest numbers in our wheel.
Bana ve aileme selam söylersen açıp açıp izleyeceğim dedi.
My applause is to the winners, and it's time for next bets. Wish you a lot of luck.
Katlayayım da kardeşim.
Blue O B E B R P and Steven, well done for reaching top 5 winner list.
Ya da şimdiden ben senin ailene selam söyleyeyim. Sana da selam söyleyeyim. Buradan Rüstem kardeşimize selam olsun ve ailesine çok çok bol bol selam olsun.
Betting time's over. Good luck.
Bir daha da bu kumar işlerine bulaşma. Baktım bu elde giderse 35'e düşersem kasayı bırakacağım zaten. Yarısını kapat borçlarını.
Winning number for this time is 15 black. Low number from Wilson section.
Ya 34'ün 15 yapma çok zor be kardeşim be.
My congratulations to the winners, and it's time for your next bet. Wish you a lot of luck.
Şimdi şu 4, 2, 9, 19, 22, 15, 32, 29, 34, 33, 27, 24, 13, 16 diyoruz. Bunlar sağlam sayılar.
No more bets. Good luck. <clears throat>
Beklediğim sayılar.
Greetings to newcomers. Nice to see here all. Please tell me how's your day so far.
50'ye kadar çıktım.
Are you in good mood today?
Şimdi 51'e çıkacağım. Masa kilit gibi yani. Şu anda hissettiriyor. Bak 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 bak.
Winning number for this round is 32 red.
Çıkart hadi amına koyayım. Sıfıra sok onu da.
High even number from 0 spiel section.
Bir daha double'lıyoruz.
My applause is to the winners, And it's time for next bet.
Ya onlar bir şey yaparsa Casino Pro da bir şey yapar.
Wish you a lot of luck.
Yani onlar kendilerini kurnaz sanıyorsa ben onlara kurnazlık nasılmış gösteririm. Böyle kasa olur. 51.000 TL. Onlar da oturur izlerler.
Betting time's over. Good luck.
62 olur şimdi. 62 bine çıkarız. Yine aynı yere vurdur, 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 vurdur. 19. Evet işte bu.
Winning number for this round is 19 red.
Bu, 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 bu. Çünkü neden? Sıfıra çekmeye çalışıyor.
High odd number from was section.
21'e çekmeye çalışıyor. Sayı ortada kalıyor.
My congratulations to the winners, and it's time for next bet.
Farkındaysanız masada da tek kazanan biziz yani.
Wish you a lot of luck.
Diğer en üstteki de toplam kişilerin kazandığı para. Evet, bu eli de alıyoruz. 2000 lira da fazla veriyoruz. 3000 pardon, 3000 lira da fazla veriyoruz. Evli evine, köylü köyüne. Hadi bakayım.
Betting time's over. Good luck.
Sizin bir sisteminiz varsa bizim de bir sistemimiz var.
Winning number for this round is 11 black.
Amına koyayım da Orası olur mu be?
Low odd number from zero section. My congratulations to the winners, and it's time for next bet.
Orası olur mu ya? Kayması lazım 13, 26, 27'ye.
Wish you a lot of luck.
Paranın 7K'sı gitti. Deminki aldığımız 11K karın 11 11 60'tı. Ama bu sefer 34 tarafına düşer. Çünkü şuradaki.
Betting time's over. Good luck.
Hala kârdayım. Hala kârdayım.
Welcome to the game, newcomers. Nice to see here. I wish you a lot of luck in the game.
Lokman ver oğlum müziği.
Winning number for this round is 22 black.
22 koydu çocuğu.
High even number from Voice section.
9 da doluydu. 66 bin dedim.
My congratulations to the winners, and it's time for next bet.
4000 lira kaldı ya. 4000 lira. Şöyle yapacağım bak. Bak şöyle yapacağım. Şunu çekeceğim şuraya.
Wish you a lot of luck.
Şunu çekeceğim şuraya. Şunu çekeceğim şuraya.
UBC August Mentry Anthony, well done for reaching top 5 winner list.
Şunu çekeceğim şuraya. Çekeceğim şuraya. Çekeceğim şuraya. Tamam. Daha az, daha az giriyorum bak şu anda.
That's a close. Good luck.
Çünkü neden? Geldim zaten. Aa, ananı sikeyim yaptılar lan.
Winning number in this time is 18 red. Low even number from Voice section.
Bu aradaki boş sayıya soktular.
Congratulations to all who won. It's time for next bet. Wish you a lot of luck.
Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor ki. Kurtarmıyor ki abi. Double diyeceğiz. Nasıl yapıyorlar ama 29 doluyken.
Betting time is over. Good luck. <clears throat>
Arkadaşlar sistemin özeti bu zaten. Belirli yerlerde belirli boşları bırakmam lazım ki oraya çekerken yanına girsin diye. Bak şimdi. 8 olmaz.
Winning number for this spin is from Tiger section and it's 8 black.
Şurası ölü. Şurası komple ölü.
Low even number. My congratulations to the winners.
Ve dönüyor dolaşıyor bir kere de oraya getiriyor.
And you're welcome to place next bets now.
Şimdi benim
Wish you a lot of luck.
gözümü karartacaklar ya. Ya istesin bu sayıları var ya 20 kere atar. Şu anda zorluyor beni.
Betting time is over. Good luck. Winning number for this round is 25 red, high odd number from Wasn't section.
Amına koduğumun çocukları.
Check the winnings and it's time for your next bet. Wish you a lot of luck.
Eklemeler yapalım ya. Şu 18, şu 8, şu 11.
Yes, please check your internet connection.
Şöyle eklemeler yapalım. Zarar yazacağımıza.
That's a close. Good luck.
Biliyorum.
Winning number for this time is 25 red, one of hottest number in our review.
Yapacaksınız amına koyayım. Yediniz ya o. Yediniz ya o ekmeği. Bir daha yapacaksınız. İlla yapacaksınız yani.
My congratulations to the winners and it's time for next bet.
Evet abi görüyorsunuz. Gözle görülüyor.
Wish you a lot of luck.
Hile olduğu gözle görülüyor ama yine de para kazanıyoruz.
Yes, do you need life support?
Çünkü onlar kendilerini güncelledikçe biz de güncelliyoruz. Ben güncelliyorum yani onlar kendilerini güncelledikçe. İşim bu.
No best good luck.
Artık alsak da şu 70'i bir yol alsak ya.
Winning number for this time is 13 black, low number from tier section.
Tamam. İşte bu 36'ya sokacaklardı. Hep yanlarına bak. Boş, boş, boş olan yerlerin hep yanına.
My congratulations to the winners and it's time for your next bet now.
Hep yanına. Böyle ikili ikili yan yana dolu olan sayılara gelmiyor.
Wish you a lot of luck.
Hep yanları boş olan yerlere geliyor. Lap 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 lap. Bu el önemli işte. İşte burası çok önemli.
That's a close. Good luck.
Evet, güzel. Koy çocuğu.
Winning number for this round is 16 red, no even number from 2 section.
Gol. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
My congratulations to the winners, and it's time for next bet.
Güven, özveri, tecrübe. Ya.
Wish you a lot of luck.
Göt ister bu işler arkadaşlar. Anladınız mı? <laughs> Kardeşlerim, canlarım, sizleri seviyorum. Gördüğünüz üzere tatil dönüşü. 73.000 TL ilk takipçi kasasını istenilen yere getiriyorum. 63.000 TL'de karını koyuyorum.
Bets are closed.
Çocuğun bütün borçlarını kapatıyor.
Good luck.
3.000 TL'de cebine para kalıyor. Allah bereket versin. Ne diyeyim? Versin tabi. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi,
Winning number for this round is 26 black, high even number from 0 spiel section.
<clears throat> genzim yandı. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
My congratulations to the winners, and it's time for next bets.
Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Görüşmek üzere.